Merhaba arkadaşlar, yirmi Ocak Cumartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumunda futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat on altı otuz Almanya Bundesliga Freiburg Hoffenheim maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Freiburg oynadığı en son karşılaşmada Union Berlin'de golsüz berabere kalıp Eintracht Frankfurt'u beş iki yenmişti. Heidenheim'e üç iki mağlup olmuş. Köln'ü iki sıfır yenip West Ham'a iki sıfır mağlup olmuştu. Hoffenheim form durumuna baktığımızda Bayern Münih'e üç sıfır, Augsburg'a bir sıfır mağlup olup Darmstadt'la üç üç berabere kalmıştı. Leipzig'e üç bir mağlup olmuş, Bochum'u ise üç bir mağlup etmişti Hoffenheim. Freiburg'la Hoffenheim arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. Saat on altı otuz Almanya Bundesliga Heidenheim Wolfsburg maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Heidenheim oynadığı en son karşılaşmada Köln'le bir bir berabere kalmış. Paderborn'u iki sıfır, Freiburg'u üç iki, Mainz'ı bir sıfır, Darmstadt'ı ise üç iki mağlup etmişti. Wolfsburg'un form durumuna baktığımızda Mainz'la bir bir berabere kalmış, Schalke üç iki yenmişti. Bayern Münih'e iki bir mağlup olmuş, Darmstadt'ı bir sıfır yenip Freiburg'a bir sıfır mağlup olmuştu Wolfsburg. Heidenheim'la Wolfsburg arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça